Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle daha demin sınıfıma gittim. Oradan AVM falan gezindik. Daha demin <laughs> eliniz böyle saçındaydı. Bu arada saçım güzel olmuş. Sınava gitmiştiğimiz gittim. Yedik birazcık. Sonra arkadaşlar daha demin böyle
Tamam anneciğim, yok suyumuz, gelmek üzereyiz. Daha çok yolumuz yok değil mi?
diye ses geldi.
Az kaldı artık.
Yani acayip korkuyorum arkadaşlar.
Ne? Az kalmış.
Yani bakın ne güzel değil mi? Martılar uçuyor. Arkadaşlar sesi duydunuz mu? Ben Hayır'ın telefonuna bakarken dalmışım. Size anlatmayı unuttum. Ben söyledim değil mi? Ha, arkadaşlar bakın. Şöyle bir şey var. Yani onun ne olduğunu bilemedim.
Zeynep, gerçekten denizde ne var? Beyaz bir şey gördüm. Balina mıydı?
Evet.
Balinanın ne işi var burada?
Evet arkadaşlar. Denizden dalgalanıyor. <gasps> Arkadaşlar denize birisi atladı. Fena. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir şeyler dönüyor. Havada güneşli ama yani herkes camlara bakıyor. Yok bir şey ama sesler geliyor. Yani o kadar arkadaşlar korkmaya başladım. Yani o kadar korkuyorum ki. Hala ses devam ediyor arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Çok güzel. Arkadaşlar. Bir dakika ben bir durdurup bakıp geliyorum. Ay arkadaşlar.
Yarım saattir bu ses devam ediyor Zeynep.
Arkadaşlar 20 saattir bu saat devam ediyor. Yani ağaçlar da kıpırdıyor ama yani o kadar arkadaşlar ormanda her yer çöp olmuş ve araba tabelası vardı. Ve burada böyle bir ev yoktu arkadaşlar. Yani şu an çok korkmaya başlıyorum. Arkadaşlar. Şurada da çukurluk yoktu. Burada da çukurluk yoktu. Herhalde çığ düşmüş. Oralar falan şey olmuş. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar daha demin önümüze bir tane insanlar çıktı, deliriyorlardı. Direğin üstünde bir insan var. Arkadaşlar fena. Öteki direkte Allah'ım paylançolar geziniyorlar. Arkadaşlar fena. Yani o kadar çok ki. Ay o ne ya? Ayak görüyor. Burada da el gördüm. Burada kafa görüyorum. Yok artık, burada da vücut görüyorum arkadaşlar. Çok fena. Arkadaşlar çok fena yani.
Yılan mı o? Yılan mı? Çok değil. Öyle bir yılan var mı ya? Palyaçoya dönüştü yılan. Yılan palyaçoya dönüştü.
Arkadaşlar şu an canavar partisi oluyor herhalde. Yeşilliklerde dans ediyorlar. Yani o kadar fena ki.
Zeynep burada direğin ne işi var gerçekten?
Arkadaşlar.
Ormanın ta tepesinde direk var.
Arkadaşlar şu an
Zeynep bu yol var mı? Ciddi bu yol var mıydı? Böyle bir tane yol var mıydı?
vardı da yani alevlenmeye başladı.
Neresi?
Her yeri hayal görüyor musun? Petrol döküyorlar. Bildiğim, ay pardon arkadaşlar, petrol değil de benzin döküyorlar bildiğin. Allah.
Güneşte yalan bu orman.
Çünkü Yalan Orman tabii ismi. Yani
Yani bütün yalanlar burada ama o yalanlar gerçek burada. Görüyor musun aslanım ya? Buraya doğru geliyor.
arkadaşlar aslan geliyor.
Hızlı gitmemiz lazım. Hızlı gitmemiz lazım.
Bakın hele 2 dakika veriyorum. Ben de bir bakayım.
Tamam biz de şöyle bakalım mı?
Bakın.
Yok ya da ben kendimi göstereyim, çok korkmaya başladım. Arkadaşlar da korkmasın. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Arkadaşlar görüyor musunuz? Ne oldu demin?
Arkadaşlar şuradaki top yoktu. Ramazan topu yoktu.
Aynen.
Ay. Arkamızda araba dolu. Önümüzde hayvan dolu. Yanlarımızda hiçbir şey yok.
Yani bir yanımızda orman var yani o kadar.
Niye?
Bir yanımızda da orman var o kadar yani. Ama ikisi de yalan orman.
Arkadaşlar.
O kadar korkuyorum. Tabii bu ıssız orman, bu yalan orman.
Issız orman daha kötü. Evet arkadaşlar, ıssız ormanı.
Evet.
Evet arkadaşlar, ıssız ormana geldik.
Arkadaşlar.
Issız orman bak.
Not buluyorum ikide bir. Şuraları topluyorum. Şu an çantamda dop dolu. Şu an birazdan yerde birkaç tane daha bulurum herhalde. Herhalde A, Y çıktı şu an bende.
Aa, ayı.
Evet, ayı çıktı.
Ayı. Ayılar sana saldıracak. Palyaço ayıyla geliyor.
Ayı. Ha, paylanço gü yazdı. Şu an arkadaşlar ben bir tane daha buldum. Şuralarda saklanmış. Ben hemen inip alıyorum. Arkadaşlar şimdi daha yeni girdim. Birkaç tane buldum. Hayal açtı, okuduk okuduk.
Yani arkadaşlar çok korkunç bir şey yazıyor arkadaşlar.
Ne yazdı? Paylançonun güçleri var.
Ve bu güçleri bulur.
Hayvan, bütün hayvanlara dönüşebiliyor yazıyordu.
Ve bu güçleri siz bulursanız o güçlere sahip olup palyaçoyu öldürebilirsiniz diyor. Ama o güçleri bulamazsanız 10 saniye içinde öleceksiniz diyor.
Anca Hayır, öleceksiniz yazmıyordu, hayır. Şey yazıyordu. Şimdi o güçleri nerede buluruz? Issız ada, ıssız ormanda buluruz. Issız ada çok tehlikeli. Ne yapacağız hayal?
Issız adada bulmamız lazım bizim. Çünkü oraya saklamış olabilir.
Evet.
Çünkü genellikle palyaço ıssız adada yaşıyor.
Yani arkadaşlar biliyor musunuz?
Annem, senin annenle benim annem uyumuştu. Ne diyormuş sence senin olacak sen ben uyumamışım.
Şu an arkadaşlar.
Herkese uyutucu gelmiş.
Şurada <gasps> hayal görüyor musun? Koskocaman bir tane şato var.
Zeynep bir saniye. Bizim annemler ölmüş. Annemler nasıl öldü ya?
Hayır, hayır. Bir dakika arkadaşlar. Bu gerçek. Arkadaşlar. Daha demin siz de gördünüz değil mi? Şuradan bir tane kağıt uçurdu. Daha demin size şaka yapmıştık. Ama şu an gerçek. Ama şu
Acaba dediğimiz şeyler tam gerçek mi arkadaşlar yani?
arkadaşlar bu sefer gerçekten şurada tablo yoktu. Arkadaşlar şu an çok korkmaya başladım ama cidden yoktu.
Yani
Zeynep, önümüz ne zaman bu kadar temiz oldu?
arkadaşlar böyle bir yol yoktu. Yani öyle bir yol yoktu. Şu an bunlar gerçek değil mi? Yorumlara yazınız.
Arkadaşlar bir de annemiz ve annemiz uyumuş, yani Defne de uyumuş, kardeşimiz.
Yani
Sadece yani sürücü uyumamış, biz uyumadık. Acaba palyaço onlara iğne uyuttu mu? Ya da uyuşturucu mu attı bunun içine?
arkadaşlar bir dakika.
Çünkü bizde sihirli maskeler var.
Arkadaşlar bu ne ya? Hayal görüyor musun?
Aynen.
Arkadaşlar fena. İkide bir.
Zeynep, sanki birisi ışınlandı şuraya geldi. Palyaçonun sihirli güçleri vardı mektupta.
Aa, hakikaten arkadaşlar. Şurada.
Zeynep dur dur, arabanın içinde bir şey var. Kıpırdadı, çanta kıpırdadı. Ciddiyim. Çanta kıpırdadı.
Hakikaten arkadaşlar.
Zeynep.
Arkadaşlar.
Çanta kıpırdadı ve arkadan gene bir tane mektup geldi. Yarısını okudum. Zeynep ve Hayal yazıyordu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar güneş ışığına bakınca kalp gibi gözükmüyor mu ya?
Arkadaşlar. Bakın size kulağınıza söyleyeyim.
Acaba bu şey.
Arkadaşlar daha demin arkada lanetli bebek vardı. Aniden çıktı.
Evet arkadaşlar çok korkunç bir şey.
Yani
Lanetli bebek yani.
arkadaşlar
Gördünüz mü arkadaşlar?
direğin üstünde çıktı.
Arkadaşlar mezarlığı birisi kazıyor.
Evet.
Görünmez birisi mi? Çok küçük galiba. Mezarlıktan toprak havaya uçtu resmen.
Yani hadi bay bay arkadaşlar. Devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Like at. Arkadaşlar yalnız like atmazsanız çekmeyeceğiz zaten çünkü çok korkuyoruz.
Bakın like atın.
3000 lira.
3000 like atın.
Devamını çekeceğiz.
Bu bölümün devamını çekeceğiz. O da ikincisi olsun. Bu birincisiydi.